Hani anlamadın ya yüzü.
Yüzük nasıl yapılır?
Evet hadi.
Hadi anlat bakalım.
Bak ilk önce masaya koyuyoruz düz bir şekilde.
Evet.
Şöyle boyutunu ölçüyoruz 2 metre.
2 metre.
Evet.
Ya 2 metre yüzük olur mu Azra?
Bak. Bak bak.
Ölçtün mü?
Ölçtüm.
Neyini ölçtün?
Burasını ölçtüm.
Ha, kaç, ne kadarmış?
2 metre.
2 metre.
Evet, o yüzden düz koyalım.
Evet.
Yine şöyle düz koyalım.
Evet.
Sonra böyle yapalım.
Hmm. Sen kime yapıyorsun yüzüğü?
Anne.
Annene mi?
Evet.
Sen annenin parmağını ölçtün mü?
Bak arkadaşlar yüzüğü şimdi böyle yapıyoruz.
Şimdi sen yüzüğü yaptıktan sonra bir de bize kahve yapar mısın?
Yapabilirim ama evet.
Öğrendin mi kahve nasıl yapılır? Nasıl yapılır anlat bakayım.
Bak ilk önce böyle koyuyoruz.
Evet. Neyi koyuyoruz?
Şeyi.
Cezveyi.
Evet.
Evet.
Ondan sonra soğuk su koyuyoruz.
Evet, aferin. Soğuk su koyuyoruz.
Ondan sonra şundan birazcık koyuyoruz.
O ne şundan ne?
Hani şu var ya.
Ne onun adı ya?
Şundan koyuyoruz.
Biz ne yapacaktık?
İlk
Biz ne yapıyorduk? Ne yapacaksın sen bize?
önce şeyi koyduk.
Kızım sen bize ne yapacaksın içmemiz için?
Kahve.
E tamam işte ne onun adı?
Kahve.
E tamam kahve işte.
Kahveyi böyle koyuyoruz.
Evet.
Sonra karıştırıyoruz.
Evet.
Sonra bardağa koyuyoruz.
Olur mu? O kadar mı? Hani şeker?
Ama şekersiz de olabilir.
Evet. Anne şekersiz içiyor. Doğru, tamam. Koydun. Karıştırdın.
Evet, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Evet.
Bitti.
E hani ne zaman köpüğünü alacağım?
Sen köpüklüğü içiyorsun.
E tamam, onun köpüğünü seviyor insanlar. Köpük yapmak istiyor.
Tamam, koyduk.
Evet.
Sonra böyle karıştırdık.
Evet.
Böyle insanlara veriyoruz.
Kime vereceğim mesela?
Mesela anneme veririm.
Evet.
Sana veririm.
Evet.
Abime veririm.
Evet.
Ablama veririm.
Evet.
Kendime veririm.
Esas kahveyi kim seviyor?
Anneanne sevmiyor mu? Dede sevmiyor mu?
Seviyor.
Cucu sevmiyor mu?
Seviyor. Şimdi başka bir şey seçeceğiz. Bak nasıl portakal yapıldığını size öğreteyim mi arkadaşlar?
Hı. Ne katal?
Portakal.
Porkatal olur mu?
Portakalın katal.
Por. Hayır bak. Por.
Portakal.
Ta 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 ta.
Porka.
Ta. Lan.
Porka.
Por. Ta.
Porka.
Ta. Kal. Neymiş? Ta.
Porkatal.
Ta ta ta. Ta.
<laughs> Porkatal.
Por. Ta. Kal.
Porkatal.
Bak hala portakal diyor ya.
Yani tamam. Bak portakal nasıl yapılıyor biliyor musun?
Evet, nasıl yapılır?
İlk önce portakalı böyle ayırıyoruz.
Evet.
Koyuyoruz.
Neyle ayırıyor?
Bıçakla böyle.
Bıçakla ikiye mi bölüyorsun?
Evet.
Evet.
Sonra böyle koyuyoruz. Böyle fıştırıyoruz. Sonra bardağa koyuyoruz.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Fıştırıyorsun mu?
Evet böyle bardağa koyuyoruz.
Lan fıştırıyorsun lan. Ne demek fıştırıyorum?
Fıştırıyorum. Sonra böyle koyuyoruz bardağa.
Evet.
Böyle yeni bir portakal alıyoruz. Portakalın kabuğunu böyle yapıştırıcıyla koyuyoruz. Portakal oldu.
Yapıştırıcı da mı koyuyorsun?
Evet.
Nerede gördün sen onu ya?
Koyuyorum. Sonra yaprağını koyuyoruz.
Ne koyuyorsun?
Yaprağını.
Nasıl yapacaksın, yaprağını koyacaksın? Sen yaprak yapabilir mi? Sen portakal yapabilir mi?
Yapabilirim. Yapabilirim.
Portakal ağaçta olur. Yaprağı da ağaçta olur. Küçük hanım.
Şimdi bak elma nasıl yetişir ben size öğreteyim mi?
Hadi öğret bakayım elma nasıl yetişir?
Bak elmayı şu an böyle suluyoruz.
Hı. Suluyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra onlar şu kadar oluyor falan filan.
Falan filan. Evet.
Evet. Sonra büyümeye başlıyor. Elmalar, muzlar, portakallar, armutlar,
Evet. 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 Evet.
üzümler, kirazlar hepsi böyle ağaçta yatılıyorlar.
Evet. Peki dondurma ağacı yok mu?
Dondurma ağacı yok.
Yok mu? Aa, gazoz ağacı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Kahve ağacı?
Yok.
Olur mu? Kahve ağacı var.
Yok.
Evet, kahve ağaçtan toplanır çekirdekler.
Yok.
O çekirdekler kurutulur, sonra kavrulur. Sonra hani değirmende gördün ya benim dükkanımda.
Ama onlar başka bir şey. Onlar ağaçta yatılmıyor. Sadece onlar çekirdekleri oluyor.
Çikolata ağacı var mı?
Yok mu? Kek ağacı. Hafış kek ağacı. Yok mu? Tamam. Bu kadar mı?
Evet.
Evet.
Ama size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyleyin arkadaşlar bize bir şey.
Bak benim dediklerimi unutursanız bak yüzük böyle yapılır.
Evet.
İlk şöyle eğil, eğil böyle.
Yüzük böyle yapılır. Evet.
Elime doğru eğilir misiniz?
Evet.
Şöyle bak düz koyuyoruz.
Evet.
Sonra böyle şey yapıyoruz.
Evet. Yüzüğümüz hazır.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.